Bugün ne yaptın İpek? Bir çantana bakar mısın?
Bugün tamam bakayım. Aa abla çok kaşınıyor.
Ne kaşınıyor ya? Karnın kaşımıştır. Hadi devam edelim biz, boş ver. Bir şey olmaz o kadar da ya. Bazen oluyor, acıkınca oluyor. Boş ver. Evet, Türkçe kitabı.
Abla bunları yaptım.
Güzel yapmışsın İpek.
Ay, gülücük aldım, yıldız aldım.
Evet, yıldız almışsın. Çok İpek. Ee, başka şimdi yaptıkların hangisi?
Bak.
Bitmişsiniz. Ağlar da bitmiş.
Yok. Ay bu henüz bitmedi.
Ha, en son buraya kadar. Tamam, diğerine bakalım. Diğerine bak İpek.
Hayır, kaşınıyor.
Ya o kadar abartma, gel bakayım ne var ya. Allah Allah. Dur şunu koyayım. Ne kaşınıyormuşsun? Ne kaşındın ya? Allah'ım yarabbim. Bir şey olmaz diyorum sana.
Ay, ah, sokayım.
Ne, ne yapıyorsun İpek? Iy, İpek içine ne eline soktun? Ne var içinde?
Aa!
O ne?
Ah!
Iy, İpek! Ya of, hiç sevmem böcekleri.
Ah!
Bırak, kaçsana, ne yapıyorsun? Öldürdün ya.
Ah!
Ha, yılanı öldürdün.
Öldüreceğim onu.
Bırak onu.
Ah!
Bırak onu. Elleme onu. İpek bu mu çıktı içinden ya?
Öleceğim.
Ben de bir şey zannettim. Böcek çıkmış içinden. Ya İpek niye bana doğru geliyorsun ya? Bıktım ya. Ne yılanmış ya. Yapma ya, bana geliyor. Allah Allah. Git başımdan. Aa, bana geliyor. Ya bıraksana İpek ya. Niye vuruyorsun üstüme? Bana mı gelmesini istiyorsun? Yapma. Üstüme geliyor. İpek, İpek. Al bunu, al bunu. Allah seni ne yapmasın. İçime girdi ya. Yılan içime girdi.
Ah!
Al, al.
Hayır, sana yapalım.
İpek. İpek çok ağrıyor buralarım. Bir şey ısırıyor beni. Ah, çok, of çok kaşınıyor. İpek ne yapıyorsun ya? Of. Ya.
Elini içine soksan.
Bakayım. Of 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 çok kaşınıyor.
Bak. Bak. Ne var içinde?
Ee, nerede nerede nerede? İpek bulamıyorum. Çok hızlı bir şey bu. Kaçıyor İpek, ince, yakalayamıyorum. Yakalayamıyorum. Ya İpek yok. Olmayacak.
Ben deneyeyim bir.
Çıkartmaya çalış. Of çok kaşınıyor. Ah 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 ah.
Ay. Nerede nerede?
Yok, anlamadım. Of çok ağrıyor.
Ah, bir şey buldum.
Çıkartsam
Çıkartacağım.
O ne ya? İpek
Ben bulacağım.
çok kötü.